Evet hocam. Nasıl gidiyor festival çalışmaları?
Festival çalışmaları e, gördüğünüz gibi e, gayet amacına uygun bir şekilde e, gidiyor. Hiçbir aksaklık yok. Kusursuz bir e, festival yapıyoruz. Zaten bu konudaki zamanlamamız, ondan sonra çalışmalarımız ve teknolojiyi kullanmamız, e, ben bütün arkadaşlarıma, bütün Milli Eğitim camiasına, okul müdürlerine, idarecilerine, öğretmenlerine, öğrencilerine teşekkür ediyorum. Bandırma'ya bunlar hak ettiği yere getirecekler diye düşünüyorum. Çünkü Bandırma'da e, bugün saat üçte e, bir sergi açılışımız oldu. E, biliyorsunuz öğrencilerimiz e, her okuldan beş öğrenci Cumhuriyet Meydanı'nda iki gün boyunca e, bir resim çalışması yaptılar. O resim çalışmasında e, bugün de e, saat üçte o resim çalışmasının eserlerini e, sergi salonunda izledik. İşte Bandırma bu. Öğrencilerimiz bu.
Hocam.
Bizde ressamlar e, çıkıyor, sanatçılar çıkıyor. Artık Bandırma'da yani iki bin yirmi üç yılının e, diyebilirim ki Bandırma'daki en iyi sporcuları, en iyi sanatçıları, en iyi ressamları, en iyi müzikçileri, en iyi sayısalcıları, en iyi sözelcileri çıkacak diye bu e, çabamızı devam ettiriyoruz.
Evet.
Ben Değerliyim projesiyle bu öğrencilere bütün öğretmenlerle el birliğiyle hizmet götürüyoruz ve bu konuda da e, gayet başarılı olduğumuzu işte bu festivallerde gösteriyor.
Hocam geçmiş yıllarda festival programı on güne sarkıyordu. Bunu e, dört güne düşürdük. Yeterli mi bu süre sizce?
Şimdi e, tabii bu aslında e, bir günde altmış bir program e, yapıldı. Toplam iki yüz kırk üç programımız, etkinliğimiz var. Bu bir günde e, altmış bir program e, Türkiye standartlarının üzerinde bir e, çalışma.
Üzerinde evet.
Yani bu çok yoğun bir e, tempo, çok hızlı bir e, tempo. Tabii bu e, isteriz ki e, gerçekten e, on güne yayılsın. on günde çünkü e, biz ne kadar çok öğrencimizi e, daha fazla kendini gösterme fırsatı yaratırsak o öğrenciler o kadar kişilikleri gelişiyor ve kendi özgürlüklerini e, hissediyorlar. Ve o çocuklar kendilerinin değerli olduğunu farkına varıyorlar.
Evet.
Tabii ki e, bu programlar artarak devam etmesi lazım. Biz zaten bunun meyvelerini alıyoruz. Yani Bandırma'daki öğrencilerimizin, e, yani ben oradaki resimlere baktım. Resimleri alayım dedim. Resimlerin hepsi e, alınmış. E, o çocukların yaptığı çalışmalar gerçekten harikulade yani.
Evet.
Mükemmel. Yani e, bu çocukların artarak devam eden bunlara daha fazla imkan sunduğumuz zaman, bunları daha fazla kendi gösterme imkanları sunduğumuz zaman e, bu gayet başarılı olacak. Bugün bir şey daha oldu. E, törende ben konuşma yaparken bir e, Erdekli vatandaşımızın bir tanesi Bu konuda e, şey yapmış, e, duygulanmış ve bu duygulandıktan sonra da e, şeyiyle e, Erdek'te e, bir daire bağışladı. Bandırma Milli Eğitim Müdürlüğü'ne.
Evet.
Buradan e, duyurulur. Çok hoş bir şey oldu yani böyle.
Evet, ilk defa böyle değişik bir şeyle karşılaştınız.
Ben dedi bu çocuklara evet, evet e, değişik bir sahneyle karşıladık. Kaymakam Bey selam söyledi. Kaymakam Bey hoşuna gitti. E, o veliyi de kutluyorum. Yani böyle ta Erdek'ten gelip de bizim yaptığımız çabaları, eğitime yaptığımız katkıları görüp de ben bu öğrencilere de katkı sağlayayım diye böyle bir ödül vermesi gerçekten hoş bir şey oldu.
Görüp de ödüllendirmesi. Evet hocam, tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.
Bunu teşekkür ediyorum. Sağ ol, teşekkür ederim.